Ve 32. ayet-i kerime ve kâlellezîne keferû lev lâ nuzzile aleyhil kur'ânu cumleten vâhide kezâlike li nusebbite bihi fuâdeke ve rettelnâhu tertîlâ. Ve kâle ve dedi ellezîne keferû kâfir olanlar levlâ olsaydı olmaz mıydı? Gerekmez miydi? Nuzzile indirildi aleyhi ona el Kur'an'ı Kur'an cümleten toplu olarak bütün olarak vahideten bir tek bir defa kezalike böylece işte bu linüsebbite tespit etmemiz sabitlememiz için bihi onu fuadeke senin idrakin ve vettelnâhu ve onu beyan ettik yavaş okuduk tertilen yavaş yavaş tertip tertip kısım kısım. Ey kafirler! Kur'an ona bir defada bütün olarak indirilseydi, Kur'an ona bir defada bütün olarak, yani toplu olarak <clears throat> indirilmeli değil miydi? Dediler. İşte bu onu, Kur'an'ı senin idrakine tespit etmemiz, sabitlememiz içindir. Ve onu kısım kısım, ayet ayet beyan ettik, okuduk. Onu ayet ayet beyan ettik, tertip ettik. Kısım kısım tertip diyerek Onu kısım kısım tertipleyerek beyan ettik, okuduk diyor Allah Teala. Beyan ettik, okuduk. Kur'an ona kafirler diyorlar ki, Kur'an ona bütün olarak bir defa indirilmeli değil miydi? Dediler. İşte bu onu, Kur'an'ı senin idrakine tespit etmemiz, sabitlememiz içindir. Kur'an'ı parça parça, kısım kısım tertipleyerek beyan ettik, okuduk diyor Allah Teala. Sevgili öğrenciler, izleyenler ve dinleyenler, her devirde ister kavimlerdeki Resuller olsun, ister devrin imamları olsun, bütün Resullere mutlaka karşı çıkılmıştır. Kıyamete kadar Resuller var olacaktır bütün kavimlerde ve kıyamete kadar da bu karşı çıkma devam edecektir. Allah Teala onlara, Allah'a hidayete mani olan bu insanlara mücrimler diyor, suçlular diyor. Eğer sadece onlar Allah'a ulaşmayı dilememiş olsalardı, suçlu olmayacaklardı. Günahkar olacaklardı. Ama başka insanların da hidayetine mani oldukları zaman Resul'e karşı çıkarak bunu yapıyorlar. Hem Resul'e karşı çıkmaları söz konusu, onu üzmeleri söz konusu, hem de bütün insanları Allah'ın yolundan ayırma konusunda, Allah'ın yoluna ulaştırmamak konusunda, yolundan men etmek konusunda gayretleri olması sebebiyle Allah Teala onlara mücrimler diyor.